Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün geometri köşemde bakın bir tane sorum var ama iki tane yorumum var. Arkadaşlar bakın bu iki soru aynı soru ama bu iki soruyu arkadaşlar farklı iki yoldan çözeceğim. Güzel. Arkadaşlar güzel çözdüğüm ve öğrencilerimden gelen güzel bir soru arkadaşlar. Bakın deneme sınavlarında da bu yorumları isterler. Arkadaşlar üçgende açılar önemli. Hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar bakın şurayla şuraya eşit. Bu K, N, M üçgeni var arkadaşlar. Şu kenarla şu kenar eşit. Burası kırk beş, burası otuz, burası X. Önce birinci çözümümü yapayım arkadaşlar. Birinci çözümüm şu arkadaşlar. Bakın böyle bir üçgen gördüğümde daha önce arkadaşlar geometri köşemi izlediyseniz geometri köşemde zaten bakın ben uzatmaları yani üçgenleri taşımayı arkadaşlar doğruları uzatmayı çok seviyorum. Mesela arkadaşlar şurayı uzatalım. Bakın şurayı şöyle uzatıyorum. Şu doğruyu şöyle uzattığınızı düşünün. Arkadaşlar şunu şöyle uzattım. Bunu böyle uzatınca buradan da buraya arkadaşlar tam şu noktaya bir tane dik inelim arkadaşlar. Bakın diki de şöyle yapalım. Şuradan da şuraya bir dik indiğimizi düşünün. Şurası dik arkadaşlar. Dik indik. Yani uzattığım doğruya dik indim. Burası otuz arkadaşlar. Burası x. Burası ne olacak tamamı? altmış. O zaman şurası ne olur arkadaşlar? altmış eksi x. Şunu yazalım. altmış eksi x olduğunu biliyorum. Peki arkadaşlar bakın bu kenarlar eşit olduğuna göre ben doksandan hemen şuradan şuraya bir kenarortay inmez miyim? İnerim. Bu da onlara eşit oluyordu arkadaşlar. Hadi buraya A diyelim. Buraya A diyelim. Bu arkadaşlar kenarortay olduğu için muhteşem üçlüden o da A oluyor. Peki ben neler yapacağım neler? Arkadaşlar bakın şimdi. doksanın baktığı iki A ise otuzun baktığı ne oluyordu? Yarısı oluyordu. Demek ki şurası A olacak arkadaşlar. A hocam şu kenar bakın burası ne oldu arkadaşlar? Burası A. Burası A. Burası A. Bu eşkenar üçgen oldu. O zaman burası altmış. Biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? Eşkenar üçgen oldu. A var, A var, A var. Burası da otuz oldu sevgili gençlik. Peki şimdi neler yapacağım? Neler? Burası da altmış. Buraya da yazalım. Burayı niye unutuyoruz? Burası da altmış. Peki altmış, kırk beş daha yüz beş. Buraya kaç kaldı arkadaşlar? Şu açı yetmiş beş. Şurası yetmiş beş oldu. yetmiş beş, otuz arkadaşlar yüz beş. Aa, şu açı da yetmiş beş oldu. Sevgili gençlik bakın yetmiş beş oldu. O zaman şu kenar neyse şuraya S noktası diyelim arkadaşlar. İsmi olsun. Şu A ise bakın bu açıyla bu açı eşitse burası da A oldu. Sevgili arkadaşlar gördünüz mü şuradaki üçgeni? Samsun, Niğde, Kastamonu üçgenine bakın. A, A arkadaşlar bakın A, A. İkizkenar dik üçgen yani kırk beş kırk beş olacak. Yani burası kırk beş, burası kırk beş olacak. O zaman x kaç oldu? Alın size on beş oldu sevgili arkadaşlar. İkinci çözümüm arkadaşlar bu soruda aynı soru arkadaşlar. İkinci çözüm şöyle. Bakın mesela şu noktaya arkadaşlar şu noktaya bir dik inelim. Düm, dümdüz bir dik inelim arkadaşlar. Şöyle bir dik indiğimi düşünün. Şöyle şuradan indiğimi düşünün. Arkadaşlar şu noktaya dik inemez miyim? Çünkü şuralar iki eşit parçaya ayrılmış ya. Burası kırk beş derece olduğunu biliyorsunuz. Burası kırk beş derece. Sevgili arkadaşlar şurayla şurayı birleştirelim. Şurayla şurayı birleştirdim şöyle.
Hadi gelin şurası da şuraya birleşsin. Biraz daha uzun çizseydim daha güzel olacaktı. Çünkü şurayı birleştireceğim ya arkadaşlar. Şöyle havada olsun. Şurayı şöyle siliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle getiriyorum. Şurası. Şuradan şöyle geliyor arkadaşlar. Şurada şurayı birleştirdim. Şurayla da şurayı birleştirdim. Yani bir üçgen oluşturmaya çalıştım arkadaşlar. Kusura bakmayın, siz şöyle anladınız. Şimdi neler yapacağım neler. Arkadaşlar bu kenarla bu kenar eşit. E burası da dikse bu ikizkenar bir üçgen değil mi? Evet hocam, ikizkenar bir üçgen. O zaman şuraların açıortay olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Bakın burayla buraya eşit. O zaman burası otuz ise buranın, burası da otuz olacak. Çünkü arkadaşlar bakın e, dik iki kenara ayırıyorsa, iki eşit kenara ayırıyorsa bu ikizkenar üçgen oluyor. Buralar açıortay. Bunlar da birbirine eşit. Şurası otuz eksi x olduğunu biliyorsunuz. Burası otuz eksi x. Şimdi neler yaparız neler? Arkadaşlar neler? Burası otuz. Burası otuz, altmış, yüz yirmi. O zaman buralar altmış, altmış. Şurası altmış, burası altmış. Peki arkadaşlar bakın. Şimdi şurayı uzattığımı düşünün. Şunu biraz daha uzatalım. Şöyle uzattığımda arkadaşlar şunu şöyle uzattığımı hayal edin. Şurası altmış, burası altmış. Şurası ne? altmış hocam. Şu dışarıdaki açı altmış değil mi arkadaşlar? Dışarıdaki açımız altmış oldu. Bakın şurası altmış. Bunlar açıortay. Gördünüz mü arkadaşlar? Şunlar açıortay. E bu da açıortay arkadaşlar. Hatırlarsanız. Bakın biz ne diyorduk arkadaşlar? Eğer ki sevgili arkadaşlar çok önemli. Eğer ki buradan bir doğru çıkmış. Arkadaşlar bakın şuradan bir doğru çıkmış. Bakın açıortay olmuşsa, aynı şekilde buradan çıkmış. Bunlar da açıortay olmuşsa, yani şu doğru bakın bunu açı, açıortay yapmış. Şu doğru da bunu açıortay yapmış. O zaman buradan buraya kesiştikleri yere çıkan doğru da açıortay olmak zorunda. O zaman burası arkadaşlar kaç olur arkadaşlar? otuzdu on beş on beş. X kaç olur arkadaşlar? Alın size on beş oldu sevgili dostlikler. Bakın bir soruya iki yorum katmaya çalıştım arkadaşlar. İkisinde de zaten açımız on beş çıktı. Arkadaşlar çizimlerim biraz zor oldu. Ama bunun bir çözümü daha var arkadaşlar. Yorumlar köşesine arkadaşlar uğraşıp bir çözüm daha atarsanız ben de size kocaman sevgilerimi gönderirim. Hoşça kalın arkadaşlar.